Dışarıda bir gün iyi seyirler. Ne yapıyorsun ya? Sana bir çakarım gidersin. İyi seyirler. Yüzüm gözüküyor, evet. Hadi anne ya, gelin artık markete gidelim. Hadi. Bekle kız oğlum. Hadi anne ya, ablamı da gel. Anne, efendim oğlum. Ben çok sıkıldım. Hadi gidelim artık. Seni beklemekten canım çok sıkıldı. Tamam oğlum ama biraz bekle, kardeşin de geliyor. Ay düştüm. Yani ikizin de geliyor. Birbirinize benzemezseniz de aynı yaştasınız sonuçta. İyi tamam anne. Geldim anne. Hoş geldin. Hadi gidelim. Tamam. Anne şu ev çok güzelmiş. Evet. Anne ona gidebilir miyiz? Ama canım onların nerede yani nasıl birileri olduğunu bilmiyoruz ki. Evet kardeşim bilmiyoruz. Ama ne olur gidelim, çok güzelmiş. Baksana pembe pembe ev. Ya oğlum hadi of boş ver. Ama anne of benzinlikte buluşuruz o zaman. Ben benzinlikteyim. Üf, tamam mı oğlum? Benzinlikte görüşürüz. Market yukarıda. Asansöre beni çıkarsın. Tamam. Hı, galiba burası. Birinci kat. Şuradan şuraya çıkacağım da. Çıktım. Şöyle hemen çıkayım ben. Ay. Çıkamadım. Kalacağım galiba asansörde. Çıkılmıyor bu ya. Heh, tamam çıktım. Sonunda ya. Şuradan bari rampadan ben yukarıya çıkayım. Rampa şey. Heh, tamam. Uf, bunu niye buraya koymuşlar ya?
Ay düştüm. Hey sen çocuk, ne yapıyorsun burada?
Hiç, bunu düzeltiyordum amca.
Burayı düzeltemezsin. Nereye gidiyorsun? Yok.
Sen hasta gibisin galiba.
Hayır, boğazıma bir şey takıldı.
Gel.
Nereye?
Gel dedim.
Nereye dedim ben de.
Gel dedim.
Amca bir ayak durabilirsiniz.
Çocuk sus. Gel şuraya.
Geliyorum.
Asansörü çağır bakayım.
Nereye tıklıyorsun?
Asansör çağır.
Nereye tıklıyorsun dedim. Şuraya. Tamam, tıklıyorum. Çık. Of, ayakta duramıyorum, ben yatacağım. Bıp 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 bıp. Bıp bıp bıp. Geldi asansör.
Bu asansör buraya kadar geliyor. Maalesef atlayarak bineceksin.
Neye?
Bin dedim.
Ama.
Gel. Bin dedim sana. Ah.
Aa. İyi şanslar. Ne yaptığını sanıyorsun? Şu sarıya basayım. Psst. Ne sarısından bahsediyorsun? Ay, asansör dökülüyor. Burası çıkılmaz yol. Neredeyim ben ya? Burası da neresi? Galiba geçmişe gittim. Ama geçmişin tersi burası. Ah, annemleri bir daha göremeyecek miyim? Adam beni nereye ışınladı acaba? Burası da neresi böyle? Ne yapacağım? Adam galiba beni başka bir yere ışınladı. Vay canına. Ben hangi evde oturuyordum? Pembe, başka, hepsi başka başka. <laughs> Ne yapacağım ben, annemi kardeşimi izliyorum.
Ne oldu acaba ya? Ne oldu? Merhaba beyefendi. Benim çocuğum vardı da. Ha. Sizin çocuğunuz bu asansörden gitti, bir de ışınlandı. Ve bir daha yok oldu. Ne diyorsunuz siz? Nereye basıyorum? Çık şuradan. Ah, basın, sarıya basın. Çocuğum sarıya bas. Anne ben de geliyorum. Pıs, anne. Aa, aa. <laughs> Burası da neresi? Oğlum. Kardeşim. Anne. Anne. Aa, o kötü adam sizi de mi buraya ışınladı? Evet, evet oğlum. Hayır anne, biz kendimiz ışınlandık. Seni gördük ışınlandığını. Adam çok kötüydü. Kardeşim, anne. <laughs> Bir daha asla sizi bırakmayacağım. Bırakmadım, ben izin verdim sana gitmene. Ay. Bir gece dışarıda kalacağız galiba. Evet. Neredeyse akşam olmaya başladı. Evet, baksana kararıyor. Olamaz. Kendimize sığınacak bir yer bulmalıyız çocuklar. Ama ne yapabiliriz? Tamam, nerede? Şuraya ben bir yatak getireceğim bulup. Siz buradan ayrılmayın. Anne. Ayrılmayın, ben bulacağım. Çocuklar, buldum beyaz bir yatak. Ne? Burada para dilenip bir tane ev alabiliriz. Hadi artık uyuyalım. Tamam anne, ben uyuyorum. İyice akşam olmaya başladı zaten. Gün doğuyor. Akşam sefası bitti galiba. Çocuklar hadi kalkın, gün doğuyor. Ne? Galiba. Vay canına. Dün gece çok bir yere ışınlanmıştık en son. Hı hı. Ve dışarıda uyuduk. Kardeşim en çok yumuşak geldi. Hadi oğlum kalk artık. Tamam anne, ne oldu ya? Biz neredeyiz? Aa, doğru. Işınlandık ve buraya geldik kötü adam sayesinde. Bin çok kişiye gelmiş buraya, bakar mısınız? Bakar mısınız?
Bir sürü kişi var çocuklar. Bunun hepsi de o adamın yüzünden. Gerçekten mi? Evet. Bir kadın çağıralım. Bari şurada bir çocuk. Hey çocuk.
Efendim.
Gelir misin buraya? Tabii ki de abla. Ne oldu? Siz kimsiniz? Sen buraya ışınlandın. Evet, kötü bir kırmızı bir adam beni buraya ışınlandı. Bizimle kalabilirsin. Gerçekten. Arkadaşlar abone olmayı, yorumları yazmayı, hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Bye bye. Ben konuşamadım ama bye. <laughs>